Çek lan şunu. Saçma sapan hikayelerle milletin aklını bulama. DS animasyon başlıyor. Lan elime kocaman tüp verdin. Ne yapacağız lan bununla? Aşevi mi açacağız? Doğru. Her gün eve çay alıyoruz. Neydi o? Heh. Kırmızı dumanlı poşet çay. <laughs> Tamam abi, getirdim. Niye toplayacağız ki? Bu tüpü süs olsun diye mi aldık? Of Tiki, hep amele gibi kullanıyorsun lan beni. Aynı mantarı bulursan ne yapacağım peki? Peki, alırım yanıma. Yanımda yanımda. Onu hiç ayırır mıyım lan ben? Ey, toplayıp geliyorum ben. Ulan bu ne oğlum? Hiçbir yerde çalı yok ya. Oha, o ne öyle? Kim açmış lan bu çukuru? Püh. Tükürük görünmüyor. Demek ki bayağı derin. Ulan buradan düşsem ölür müydüm lan acaba? Anan! Of kafam. Lan cennete mi geldim ben? Cennete bak, fatura çok gelmesin diye ışık yakmıyor herhalde. Şuradaki kapıda ne var lan?
Selam arkadaşım.
Ay konuşma lan sen. O ne biçimse söyle.
Yani aleykümselam hocam, buyur.
Seni yukarıdan düşerken gördüm. İyi misin?
Ya ben iyiyim de cennette neden ışık yok? Karanlık tema mı açık kalmış?
Burası cennet değil arkadaşım, yeraltı.
Hayatta mı kaldım lan ben düşünce? Bir ölemedik zaten anasını satayım.
Sana burada işlerin nasıl olduğunu söyleyeyim.
Niye, nasıl oluyor? Parayla mı?
Hayır tabii ki de.
Ayçiçek yağla mı?
Hayır.
Dur buldum. Borla.
Ne saçmalıyorsun sen?
Hocam dil seçeneğinden bir önceki sesi seçebiliyor muyuz?
Burada işlerin nasıl döndüğünü gayet iyi biliyorsun.
Yo vallahi bilmiyorum.
O zaman sana göstermeme izin ver seni küçük pislik.
Oğlum bak ağzını topla, sana buradan bir çakarım cennete tek yönle gidersin.
Hey Flowey, git buradan.
Ah, yine geldi deli karı.
Aha annesi geldi. <laughs>
İyi misin oğlum?
Her gelen niye bunu soruyor lan?
O kötü çiçek sana bir şey yapmadı değil mi?
Ana bacı girdi, bütün sülalemi ipten geçirdi vallahi.
İğrenç çiçek işte.
Siz kimsiniz hocam?
Ben Toriel. Ama sen bana anne diyebilirsin.
Niye sana anne diyecekmişim? Sen mi beni dünyaya getirdin?
Aç gibi görünüyorsun. İstersen sana acılı lahmacun yapabilirim.
Lahmacun mu? Hadi gidek kime hadi.
Burası benim evim. Nasıl?
Güzelmiş. Kaç artı bir burası hocam?
Ne demek istiyorsun?
Kira mı senin mi ev?
Benim evim.
Kaç aldınız hocam? Evrakları tam mı? Bir üstü kaçak kat gibi duruyor da.
Bak, ne dediğini anlamıyorum. Sadece içeri gidelim.
Ey tamam girelim.
Nasıl? Burayı beğendin mi?
Vallahi güzelmiş ha. O merdivenden nereye gidiyor?
Burada istediğin kadar kalabilirsin oğlum.
Bir dakika. Kalırsın derken bilgisayar var mı ki burada?
Bilgisayar mı? O da ne?
Ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Daha fazla duramam burada.
Dur! Nereye gidiyorsun?
Ne daha fazla duracağım lan burada? Bunlar hiçbir şey bilmiyor. Yok çiçek konuşuyor. Yok keçi oğlum ol diyor. Psikopat mı lan bunlar, ne böyle? Oha, ne zaman kar yağdı lan? Allah Allah, neyse.
İnsan.
Buyurun benim.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Yok vallahi çıkaramadım. Dur buldum. Fatih Terim sen misin?
Fatih Terim'in ne işi var burada? İşte benim. Sans. Nereye gidiyorsun böyle dostum?
Buradan nasıl çıkabilirim hocam?
Neden buradan çıkmak istiyorsun ki kanka?
Ulan ben burada nasıl durayım? Ne bilgisayar var ne de internet.
Bilgisayar da neymiş?
Al işte bu da bilmiyor. Ben gidiyorum hocam, bırakın beni.
Heh, ne tuhaf bir insan.
Ah, insan görüyorum.
Sen kimsin lan?
Ben Papyrus. En muhteşem kişisi.
Bana ne lan senin kim olduğundan? Buradan nasıl çıkabilirim?
Buradan çıkamazsın insancık. <laughs>
Sana buradan bir çarparım hehelersin ha. Çekil lan önümden geri zekalı.
Bu da kim böyle?
Ben de anlamadım kardeşim.
Of çok acıktım ya.
Ya hiç müşteri yok.
Hop birader, ne satıyorsun sen?
Aa, bir müşteri. Sizin için ne yapabilirim efendim?
Ne yiyecek satıyorsun sen?
Sen geç otur şöyle. Elimde çok güzel nohut pilav var. 15 altın abi.
Ney? Altın mı? Altın kaç para, senin haberin var mı lan?
Üzgünüm efendim. O zaman veremem.
Yazıklar olsun. İnsanlık ölmüş valla. Yukarıda nohut pilav 15 lira falandır. Sen altın diyorsun. Tamam zamlandı da bu kadar olmaz ki. Al pilavını nohutunu kendin ye. Fırsatçı şerefsiz.
Ben sadece paramı kazanmaya çalışan bir fakirdim.
Oo mekan iyiymiş valla. Aha benim mantar lan bu. Tiki yanına al demişti.
İnsan.
Ben DS'yim. İsmim var lan benim.
Seni Asgard'a götürmem gerekiyor.
Beni çıkışa götürsen yeter. Ne attın lan sen öyle?
Mızraklarımın tadına bak.
Atma lan, kafama gelecek. O neydi lan? Az kalsın kafama geliyordu. Yeter lan. Buradan sıkılmaya başladım.
Merhaba YouTube severler. Ben Metaton. Bugün sizlerle kek yapacağız.
Yanımızda özel bir konuğumuz var. Bize ismini bahşeder misiniz?
Adım DS. Öğrenciyim. Ama ne saçmalıyorum lan. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, Metaton'un YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Lütfen yardım edin.
Evet DS, bize unu verir misin?
Veremem, git kendin al. Emrin olur abi.
Evet sayın takipçilerim, DS unumuzu getirene kadar size şarkı söyleyeyim. Oo.
Hii, kafasına un düştü. Şimdi sıçtık işte. Evet arkadaşlar, ben ölmeden kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Bu değişik öldürme moduna geçmeden kaçmam lazım. Kapı iyiymiş ha. Ben de alayım bir tane bundan. Galiba buradan gideceğiz. Hadi bakalım. Bismillah. Alo, selamun aleyküm. Bana insan diyen biri olursa ağzına vururum. Oha, bayağı güzelmiş lan burası. Mimar Sinan mı yapmış burayı? Sen de kimsin lan? Kahvedeki dayılar gibi bakıyorsun bana.
Demek yolun sonuna geldin ha?
Gelmiş miyim? Oh be, sonunda. Vallahi kafayı yiyecektim burada.
Ama bu kadar hızlı değil DS. Sen çıkışı ararken insanlara kaba davrandın. Onlar sadece sana soru sormuşlardı.
Peki ya mızrak atan deli karı ne olacak?
Şey,
Pekala, bu kadar yeter. Ben gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ne oluyor lan? Her yer siyah beyaz. Ben renkliyim.
Seni bitireceğim DS.
Dur. Sana bir şaka yaparsam beni affedip salacak mısın?
İyi tamam. Sonuçta o kadar kötü bir şey yapmadın.
Bak, ayakkabının bağcığı sökülmüş. Şimdi bütün karizma gitti.
Hani nerede? Dur. Ben ayakkabı giymiyorum ki.
Hadi Allah'a emanet kuru kafa abi. Görüşmek üzere. Lanet olsun. Kolay kandırıldım. Hayırdır lan? Odanın içi çiçek kaynıyor.
Demek geldin küçük adam.
Kim? Ben mi?
Evet sen.
Hocam çıkış ne tarafta? Göster de ben evime gideyim.
Pekala, beni takip et.
Oh be, sonunda adam akıllı biri. Burası neresi lan?
Burasına çıkış diyebilirsin.
O zaman bana müsaade.
Ama
Amana mamana sıçarım sizi. Kime rastlasam ama ile devam ediyor.
buradan çıkmak istiyorsan benim cesedimi çiğnemen gerekiyor.
Sevgili küçük adam, buraya gelerek en büyük engelleri geçmiş, hayatının zorluklarını yaşamışsındır. Seni en içten tebrik ediyorum. Bay bay küçük adam.
Hayda, biriniz de beni bir salın be. Abi senin derdin ne? Neden beni öldürmek istiyorsun?
Çünkü bana ruhun lazım.
Abi hiç internete baktın mı? Rus satılıyordur belki ya.
İnternet de neymiş?
Gel abi bak bakalım, varsa güzellerinden sipariş edek hemen.
Çek şu zombartıyı.
Hayır. Ne yaptın lan?
Ha, bu konuda ne yapacaksın ki?
Şimdi sıçtım ağzına. Bunun tadına bak bu çocuğu. Ben çıkıyorum lan, yeter artık.
Nereye gidiyorsun DS?
Siktir git lan sen de. Konuşan çiçek mi olur? Lan vallahi çıktım. Allah'ım sana sonsuz şükürler ya Rabbim. O çukura beton döktüreyim de görün siz. Mantar yesem bu kadar güzel kafam olmazdı. Tiki ne yaptı acaba? Gidip bir bakayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Tiki, bana bir daha orman dersen seni Afrika'ya kargolarım ona göre. Gel gel, yılan mı değil mi görelim gel. Bak bakayım yılan mıymış? Buradan düştüm lan ben. Bilmiyorum acı vallahi ama tarikat gibi bir şeyler herhalde. Herkes kostüm giymiş geziyordu. Psikopat herhalde bunlar. Aga vallahi ben de anlamadım. Şöyle bakıyordum işte. Sonra bir anda bir ses duydum.
Aa, Tiki!
Of, yine aynı ağrı. Ne?
Hayır! Adamım CJ'in dediği gibi. Ah shit. Here we go again.
<laughs> Yine mi çukura düştün kuru kafa abisi?
Sen konuşma, yoksa kafanı alır bowling topu yaparım. Ulan düştüğümü gördün. Niye kurtarmadın lan beni? Bari ip mip salaydın da kurtaraydın beni. Yürümekten öldüm lan. Yok abi, ben kurabiye yemeyeceğim. Vah vah, keşke mantarın hepsini koymasaydım. Adam baga girdi anasını satayım. Aha bayıldı. Ne oldu lan? Beni satıp gidersen olacağı bu işte. İnsan bir yardım çağırır değil mi? Şimdi sen biraz yardım iste. <laughs> İnşallah sen bu kafayla evden dışarı çıkmazsın ha. Ne oluyor lan? Sen nereden çıktın lan?
Senin çıktığın yerden. Ya!